Yepyeni bir tarif videosu ile daha hepinize tekrardan selamlar, sevgiler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çatlama, çökme derdi olmadan tüm püf noktaları ile mükemmel kıvamda ve şahane lezzette bir cheesecake hazırlayacağız. Bundan sonra farklı tarif aramayacağınıza emin olabilirsiniz. Mutlaka kaydedip denemenizi tavsiye ederek hemen işime başlıyorum. Tarife geçmeden önce hızlı bir şekilde videomu nerelerden izlediğinizi yorumda benimle paylaşırsanız çok çok sevinirim. Ben hemen işe başladım bile. Öncelikle iki paket kadar burçak bisküviyi mutfak robotunun içerisine alalım. Un kıvamını alıncaya kadar tamamen pürüzsüz bir kıvamda robottan geçirelim. Bisküvilerimiz hazır olduktan sonra üzerine bir kahve fincanı kadar eritilmiş tuzsuz tereyağı ve bir çay bardağı çekilmiş fındık ekleyelim. Ceviz veya fıstık da kullanabilirsiniz. Özellikle hafif dişe gelir şekilde bırakmanızı tavsiye ederim ki çok daha lezzetli olsun. Alt tabanı hemen peşinden üzerine iki üç yemek kaşığı kadar da süt ekledim. Kıvam alana kadar güzelce karıştırıyorum. Ve birinci katımız yani alt tabanımız artık hazır oldu. Hemen hızlıca kalıbımızı hazırlayalım. Elinizde nasıl bir kalıp varsa onu kullanabilirsiniz. Kare olur, benimki gibi yuvarlak olur veya hiçbiri yoksa borcamda veya tepside bile yapabilirsiniz. Sadece yüksekliğini ona göre ayarlamanızı tavsiye ediyorum. Gördüğünüz gibi hemen alt tabanının içerisine yerleştirdim. Önce her tarafını eşit bir şekilde yaydıktan sonra bir bardağın alt kısmıyla üzerine bastırarak her tarafını güzelce eşitliyorum. İyice bastırın ki daha sonrasında çatlama veya kırılma olmasın. Ve cheesecake tabanımız artık hazır oldu. Hemen onu buzdolabına gönderelim. İkinci bir işleme kadar buzdolabında dinlensin. Şimdi geçelim cheesecake'imizin peynirli kısmını, yani en önemli cheese olan <laughs> kısmını hazırlamaya. Öncelikle altı yüz gram kadar labne peynirini uygun bir kaseye aldım. Ardından üzerine iki yüz mililitre kadar kutu krema ve iki yüz mililitre kadar da yoğunlaştırılmış süt ekledim. Eğer yoğunlaştırılmış süt bulamazsanız onun yerine süt reçeli, eğer o da yoksa sadece şeker kullanabilirsiniz. Ancak ben bu kaçıncı defadır bilmiyorum, e, süt e, yani yoğunlaştırılmış süt ile deniyorum ve kıvamı çok daha mükemmel ve güzel oluyor. Çok büyük marketlerde bulabilirsiniz Türkiye'de. Yurt dışında ise zaten her yerde satılan bir şey. Böyle pürüzsüz bir kıvam alana kadar çırpıcıyla çırptım. Ardından üzerine teker teker yumurtaları ekliyorum. Bir tane ekliyorum. Şöyle güzelce çırpıyorum. Ardından diğerini ve diğerini bu şekilde işime devam ediyorum.
Bu arada stand mikserin en düşük devrinde de çırpabilirsiniz ama bence elde çok daha güzel oluyor açıkçası. Bu aşamaları çok fazla hızlandırmadım ki ne kadar çırptığımı anlayabilirsiniz. Zaten biliyorsanız eğer hızlandırıp o şekilde de izleyebilirsiniz. Hemen peşinden üzerine bir paket vanilin ekledim ve üç dolu yemek kaşığı kadar mısır nişastası ilavesi yapıyorum. Tekrardan kıvam alana kadar çırpıyorum. Eğer nişastanız çok topaklanmışsa mutlaka içerisine eklemeden önce elemenizi tavsiye ederim. Sanırım az önce de söylemiştim ancak tekrar tekrar söylemek istiyorum. Çünkü birçok kişinin yaptığı en önemli hata bu. Özellikle cheesecake hamurunu çok fazla çırpmaya gelmez. Neden? Çünkü içerisine eklediğimiz krema ve labne kesilebilir. Artık tereyağı kıvamını almaya başlar çok fazla çırptığımızda ve istediğimiz kıvamda bir cheesecake elde edemeyiz. Aklınızda bulunsun. Son aşamada gördüğünüz üzere hemen hamuru içerisine ekledim. Buzdolabından çıkardım bu arada alt tabanını ve pişmeye gönderiyorum. Buharını çok iyi ayarlamanız lazım. Altında tepside kaynar su koydum. Üzerine de bolca buz ekledim ki güzel güzel buhar versin. Ee, ve yüz seksen derece fırında yirmi dakika pişirdikten sonra dereceyi yüz altmış beşe indirdim. Ortalama bir saate kadar pişirdim. E, pişmeye bıraktım. Düşük ayarda uzun süre pişiriyoruz. Ortası hafif sallanmaya başlasın yeterli. O şekilde sonra, yani öyle kıvam aldıktan sonra hemen çıkartıyoruz. Oda sıcaklığına gelinceye kadar beklettikten sonra buzdolabında tamamen soğutmamız lazım. Ve sosu mutlaka cheesecake'iniz tamamen hazır olduktan sonra, yani tamamen soğutup kıvam aldırdıktan sonra hazırlamanız lazım ki donmasın. üç yüz gram kadar frambuazın üzerine bir çay bardağı toz şeker, bir çay bardağı su ekledim. Güzelce kaynattım. Kaynadıktan sonra bir iki dakika kaynaması yeterli. Zaten frambuaz çok hızlı pişiyor bildiğiniz üzere. Eğer çilekse biraz fazla kaynatabilirsiniz bu arada. Yeterince kaynattıktan sonra hemen bağlamak için nişastayı suda güzelce açıyorum. iki dolu tatlı kaşığı kadar mısır nişastası, bir çay bardağı yani ortalama yüz mililitre kadar suda açtım ve hemen üzerine ekledim. Güzelce karıştırarak pişmeye bıraktım. bir iki dakika böyle güzelce pişti, fokur fokur oldu. Ardından blenderdan tamamen pürüzsüz bir kıvam alana kadar geçiriyorum. İsterseniz önceden robottan geçirip o şekilde de pişirebilirsiniz ama bu şekilde olduğunda açıkçası daha da garanti oluyor. Çünkü içerisine nişastayı eklediğimizde pütürcükler eğer kalırsa, kalabilirse, öyle bir şans olursa bu şekilde tamamen açılmış oluyor. Ve, e, gördüğünüz üzere artık Sosumuz da tamamen hazır olmuş durumda. Bu arada ben sosu ertesi gün hazırladım. Cheesecake'imi ise bir gün önceden akşam üzeri hazırlamıştım. Gece buzdolabında durdu, tamamen dondu, kıvam aldı. Hemen gördüğünüz üzere soğuk cheesecake'imin üzerine sıcak, e, halde bu şekilde sosunu veriyorum. Bu arada dilediğiniz sosla hazırlayabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Dediğim gibi ben frambuazlı tercih ettim. Tamamen orman meyveli, çilekli, limonlu nasıl isterseniz yapabilirsiniz. Aynı tarifi uygulayabilirsiniz gönül rahatlığıyla. Tekrardan dolaba aldım. üç dört saat kadar da üzerindeki sosun donmasını bekledim. Tamamen soğuduktan sonra kenarından bıçakla yavaşça çizikler atarak kalıptan çıkarmaya çalıştım. Ardından sunuma hazır hale getiriyorum. Sizler dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. İçeride hava tekrar kararmaya başladığı için böyle hemen balkona aldım. Orada da hafif bir rüzgar vardı. Gerçekten görüntüsü, lezzeti mükemmel bir tarif oldu. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Yıllardır cheesecake hazırlarım. Evet, her zaman genelde tam tutar. Bazen aksilikler olabiliyor. Ancak bu tarifte özellikle sizlere tüm püf noktalarını vermeye çalıştım. Eğer yine de herhangi bir, e, aklınıza takılan nokta olursa onu da yorumda sorabilirsiniz. Seve seve cevaplamaya çalışırım. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Denedikten sonra deneyecek olan tüm arkadaşlara fikir olmak amaçlı lütfen deneyimlerinizi yorumlarda bizlerle paylaşmayı unutmayınız. Hemen bu şekilde keserek sizlere içerisinde göstereceğim. Her defasında kesmeden önce mutlaka bıçağınızın ağzını bir peçeteyle temizleyip daha sonrasında kesmeye devam edebilirsiniz. Birinci dilimi hemen oğlum istedi. Ona verdim. İkinciyi de bu şekilde sizlere gösteriyorum. Herhangi bir çatla, çatlama, pardon, çatlama, çökme hiçbir şey olmadan gördüğünüz gibi mükemmel kıvamda şahane bir cheesecake hazırladık. Eğer tarifimi beğendiyseniz emeğime saygı olarak beğeni bırakmayı, yorum yazmayı, kaydetmeyi ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Bu arada kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Ücretsiz bir şekilde abone olarak bildirim zilini tüm olacak şekilde açtığınız takdirde yepyeni videolu tariflerimden anında haberdar olabilirsiniz. Tekrardan sizlerle görüşmek ümidiyle kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sağlıkla, huzurla, mutlulukla, afiyetle inşallah.